Eğer hiç çantanı evde unuttuysan bir parmağını indir. Dağınıklık testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen dağınık birisin demektir. Ama kimse son soruda parmak indirecek kadar dağınık olamaz. Eğer sabahları yatağını başkaları topluyorsa bir parmağını indir. Eğer hiç sınavdan önce kalemini kaybettiysen bir parmağını indir. Eğer telefon ekranın sürekli dağınıksa bir parmağını indir. Eğer yatağın altında rastgele eşyalar varsa bir parmağını indir. Eğer hala videoyu beğenip abone olmadıysan bir parmağını indir. Eğer banyoda rastgele havlu kullanıyorsan bir parmağını indir. Eğer ders çalışırken masanda her şey birbirine giriyorsa bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiyi tahmin edemiyorsan bir parmağını indir. Eğer odanı temizlemeyi sürekli erteliyorsan bir parmağını indir.